Şimdi battaniyemizin kenarını yapacağız arkadaşlar. Battaniye kenarı e, olarak da e, YouTube'a atacağım. E, herhangi bir e, bu model olmaz da başka bir modelde de bu kenarı kullanabilirsiniz. E, şimdi battaniyemizi bitirdik. Bitirdikten sonra kenar yapacağız. İki zincir çektim. E, her zaman olduğu gibi şuradaki yerlere bataraktan e, bir, iki, iki de çekiyorum. Dola, bir, iki. Bu şekilde dört kenarı da dolanacağız arkadaşlar. bir, iki şeklinde dört kenarı dolanacağız. Evet arkadaşlar, yani e, burada sıkıntı yok. E, bütün sıra aynı. iki de kapatıyoruz. Doluyoruz, batıyoruz ve iki de kapatıyoruz. bir, iki. Doluyoruz, batıyoruz. bir, iki de kapatıyoruz. Doluyoruz, batıyoruz, iki de kapatıyoruz. Aynen bu şekilde dört tane, dört kenara gidelim arkadaşlar. iki. E, dört kenarı e, trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar ikinci sıraya geliyoruz. İki zincir çekip bir doluyoruz. Doladıktan sonra trabzanımızın e, sağ, e, sağ tarafından girip sol tarafından çıkıyoruz. Ve iki seferde çekiyoruz. Doluyoruz. Bir alttan bir üstten aynı işlemi yapıyoruz. E şimdi alttan sağdan giriyoruz ve soldan ortadaki trabzanın e, üstünden geçerek e, çekiyoruz. Dolayıp iki seferde de kapatıyoruz. Tekrar doluyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi şunun şuradan girip buradan çıkacağız. Aynı işlemi arkadan da yapıyoruz. Bir önden bir arkadan doladık. İki seferde kapattık. Doluyoruz. Şimdi alttan. Bakın buradan girdim. Trabzanın öbür tarafından boşluğa batıp çıkarttım. Ve iki seferde kapattım. Aynı şekilde üstten, alttan, üstten, alttan şeklinde dört kenarımızı tamamlayacağız bu şekilde. Doladım. Üstten aldım, alttan alıyorum. Alttan trabzanımın üstünden e, yandaki soldaki boşluktan batıp iki seferde kapat.
Dola. Bu sefer üstten sağdan boşluktan battım. Trabzonum ortada tığın üstünde. Doladım, çektim. İki seferde kapat. Dola, alttan sağdaki boşluktan battım. Trabzon tığımın altında kaldı. Soldaki boşluğa batıp çekiyorum ve iki seferde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde dört sıra e, yapacağız. dört sıramızı tamamladıktan sonra üçüncü sıraya geçeceğiz kenarda. E, doladım. Üstten yapmıştım. Şimdi alttan yapıyorum ve iki seferde kapatıyorum. Dola, trabzanım tığın üstünde kalacak şekilde batıyorum ve çekiyorum. İki seferde kapatıyorum. Dola, alttan iki seferde kapat. Dola, üstten. Gördüğünüz gibi bu şekilde trabzanımız tığın üstünde kalacak. Sağdan ve soldan batarak iki seferde kapatıyoruz. Bu kenarı bu şekilde dört tarafı dolanıyoruz. Ve üçüncü sırada görüşeceğiz. Ee, köşelerde arkadaşlar, şu köşelerde, yani şurada e, aynı yere üç kere trabzon yapın ve kapatın. Her köşede aynı işlem. Her köşede bakın şu köşeye geldiğinizde şu ortaya üç tane batıyoruz. üç tane trabzon yapıyoruz ortaya. Evet, geldik üçüncü sıramızı yapmaya arkadaşlar. Üçüncü sıramızda e, aynen o şekilde üçüncü sıramızı da kenarda iki zincir çekip kenardan iki zincir çekip e, devam edeceğiz üçüncü sıramıza. Burada e, şu, şu kısımda aynı noktaya üç tane e, batıyorsunuz. E, daha önce de söylemiştim köşelerde. Burada da bitiş noktasında şuraya üç tane aynı yere batıyoruz. İki tane zincirimizi çektik. İki tane zincirimizi çektik. Ee, şu zaten bundan sonrası belli arkadaşlar.
Şuradaki üsttekine yine bir tane dolayıp sağından, sağ boşluğundan girip sol boşluğundan çıkıyoruz şu şekilde ve çekiyoruz. İki seferde kapatıyoruz. Doluyoruz. Arkadan bu sefer sağ boşluktan girip sol boşluktan çıkıyoruz ve iki seferde kapatıyoruz. Yine bakın üstten çekiyoruz, iki seferde kapatıyoruz. Alttan, yani bir üstten bir alttan iki seferde kapatıyoruz. Doluyoruz, üstten doluyoruz, alttan iki seferde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi şurası şöyle devam, dümdüz devam edecek. Doluyoruz. İki seferde kapatıyoruz. Dola, iki seferde kapat. Dola, arkadan al, iki seferde kapat. Dola, sağ boşluktan sol boşluğa çıkıyoruz ve çekiyoruz. İki seferde kapatıyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip gelecek. Yani bu bu şekilde tekrarlanarak e, istediğiniz kadar, istediğiniz boyutta kenar yapabilirsiniz. Enli ya da ensiz, hiç fark etmez. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorsunuz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Başka modellerde görüşmek üzere. E, desteklerinizi bekliyorum.